Check the mic and make sure it sound right, boy.
Fildişi sahillerine geldik Abidjan'a. Nijerya'daydık. Yaklaşık iki aylık bir <laughs> Nijerya serüvenimiz oldu. Orası uzun. Orasını sonra anlatırız. Böyle bir beş yüz millik bir yol vardı. Nijerya Lagos'tan Abidjan'a. İki gün sürdü seyir süremiz. Yanaştık. Ben de şimdi çıktım. Bir gemi önümüzde, başka bir Türk gemisi var. Ve o Türk gemisini çarkçıbaşısı bizim Özkan Çarkçı'nın eski çalıştığı çarkçıbaşılarından. Taner Kaptan'la ikisi oraya gitti. Oturuyorlar şimdi. Ben de gideceğim yanlarına. Hem gitmişken o gemiyi de göstereyim sizlere istedim. Bir de şöyle bir özellik var. Gideceğim geminin adı Derya Aytekin. F M I Denizciliğin gemisi. Gemi bizim geminin birebir aynısı. Yani sister'ı. Gemi literatüründe böyle geçiyor.
It sound right, boy.
Peki neden sister'ı? Bundan da bahsedelim. Yani neden brother'ı değil de sister'ı? Çünkü gemiler she olarak, yani kadın olarak geçer. Gemileri tanımlarken, gemilerden bahsederken she olarak bahsederiz. Bayan olarak bahsederiz. Bir geminin aynısından, aynı model, her şeyi aynı, tonajı aynı, bütün yaşam mali, ambarları aynı olan gemiye de onun sister'ı, yani kız kardeşi denir. Şuradaki gemi Derya Aytekin. Bizim Ekmen Trans'ın bacısı. Şimdi bizimkiler Taner Kaptan'la Özkan Çarkçı orada Çarkçıbaşı'nın kamerasında. Biz de gideceğiz, bir sohbet edeceğiz, selam vereceğiz. Güzel oluyor böyle dünyanın bilmem neresinde herhangi bir Türk gemisiyle karşılaşmak, selamlaşmak. Hele bir de üstüne senin eski çalıştığın gemi ise Özkan Çarkçı'nın eski çalıştığı gemi burası. Gerçi biz de yabancılık çekmeyeceğiz çünkü dediğim gibi bizim Ekmen Trans'ın birebir aynısı.
It sound right, boy.
Arkadaş aynısı var. Yukarıda da gerçi kamerası. Ne yapalım? Ulan sanki kendi gemimdeyim, hiç yabancılık çekmiyorum.
It sound right, boy.
Bir zahmet.
Uy, selamünaleyküm.
Harun'cum gel gel.
Dur geliyorum.
Ya gel.
Bizim gemi komple burada.
Gel otursun, orta, ortaya veriyorum. Gel ortaya.
Videoları, videoları izletiyorum Harun.
Gel videoda gel özü ya.
Bak beni ben kendimi ararım o videoda çünkü şey oldum yani, ne diyorlar ona, üye
Seni atma.
İnan ki ben
oldum yani, senin orada takip
Harbi mi?
ha,
Sağ ol abi.
ediyorum şu an.
inan ki
Teşekkür ederim.
<laughs>
Ya sen harbiden ayarsın.
Şeyim de burada.
Vallahi.
bilir son benim günlerim de Harun.
Bak Özkan'a
Bu adam
Neyse
koymamışlar.
yarın gidiyor, gemiden ayrılıyor.
Ona koymuyor. O zaten Fanta ile Fanta onu böyle kafayı
son gün.
Son günü teker
dolandırıyor böyle.
Aynen abi.
teker dostlarımız ayrılıyor yani.
<laughs> Fanta fazla geldi.
İlk önce nasıl oldu? İlk önce bir tane böyle ne, neyse salın üzerine şey yapmışlar böyle. Böyle böyle yapmış, makinacı yaranmış. Ya böyle böyle yapmış, makinacı yaranmış.
Tamam tamam.
O da gitmiş karaya oturmuş. Ondan sonra o kendini geliştirmiş, olmuş kaptan kimi hem de makinacı. Ondan sonra daha genişlenmişler, öyle mi? Kaptanlar çıxmış güverteye, makinacılar böyle. Hayt! Onlar da böyle böyle yapmış.
Ben cevap vereceğim.
Tamam, ben o kadar
Tamam şimdi cevap
Ben
yani.
ver bak.
ben cevap vereceğim.
Cevap ver. Cevap ver bak.
Öncelikle makinacılar, mühendisler. Siz böyle kamçılarla, zencilerle, kullarla uğraşırken sonra mühendisler düşünmüş ki gidelim burada bir güzel bir iş yapalım da bunlar uğraşmasın orada.
Aha. Ya zorluğa düşmemekten ötürü yap.
Sonra siz orada hamallarla, yani iş bilmeyen, şu kürek çekenlerle uğraşmışsınız.
Makine çoktu ama böyle bir, iki, üç, dört, dört tane makine, üç tane güverdeci.
Sonra ne olmuş? Mühendisler düşünmüş de bunlara bir rahatlık verelim ya. Makine düşünelim yani.
Aynen öyle.
Zeki insanlar. Zeki insanlar makine yapmışlar. Siz ondan sonra artık başlamışsınız. Dead slow falan filan. Yoksa çıkıp oradan islik sallıyordum. Geri geri. İnsanlar işte telegraf yaptı. Onu mühendisler yaptı yani. Mühendisler zeki insanlar.
Sana kapak olsun.
Mühendisler zeki insanlar yani.
Evet. Aynen
Biz onu
Ya
güvenlikler zencileri
biliyoruz ya.
zeki insanlar
Yoksa
kırbaçlayanlar.
deyəndə ki, bak normalde bak, bak, bak.
mühendisler mühendisler gelmeden önce gemiler bir ıslıkla kontrol ediyordu böyle dönder dönder.
Bak.
Ama şimdi ne oldu?
Bak, bak, bak. Bak normalde, normalde ben okuyarken öyle mi?
Ve her şey kontrol oldu.
İki kitap eski yok.
Oğlum ha onu da ben sana söyleyeyim. Şimdi kıvırma.
Bir
Onu da ben sana söyledim. Şimdi neydi Muhammed onu limanda oturuyorduk.
Bir iki kitap eski okusaydım öyle mi?
Dedi ki oh be dedi, ne güzel dedi siz oturuyorsunuz dedi.
Olardım makinacı, rahat rahat durardım.
Dur dur. Ben de dedim ki ya oturacağız tabii canım dedim.
Fazla oku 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 okurdum, oldum kaptan mesela.
Biz dedim iki kitap fazla okuduk. İki kitap fazla okusaydınız siz de okusaydınız. İki kitap eksik okudunuz güvertesiniz.
Hmm.
<laughs>
Ya bak denizciliğine ben böyle söyleyelim. Bak bu denizciliğine öyle mi? Denizcilikte sen evde gidip neden konuşabilirsin? Yani bir kaptan olarak. Kime ne söylesen öyle mi? Kimse seni anlamaz. Makinacı yani normal. Benim arabam da var mesela. Onu da böyle <clears throat> şey yapıyorum.
Hmm.
Onun da mesela şeyi var. Ne, ne diyorsunuz? Pistonu, mistonu her şey var.
Ya.
Onu zaten ben evde de görüyorum onu.
Siyaseti, siyaseti mühendisler yapsa o ülkede her şey on numara olur.
Ya valla normalde sizde, normalde kolunda güc olsun var ya, akıla gerek yok zaten.
Çünkü mühendisler mantıkla düşünür.
Kolunda güc o samunu falan böyle sıkabildinse tamam yeter de o kadar.
Yo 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 yo.
Ya.
Ne var?
O kol gücünü mühendisler kullanmaz, kullandırır. Onun için onlara eleman verir.
Oo, aynen.
Makinacı verilir.
Helal olsun, aynen öyle.
Mühendis, mühendis, mühendis kafasını kullanır.
Ya kullanır.
Kafasını kullanır. Tüm mühendis o stajyerliği bilecek ki yarın mühendislik yapabilsin.
Yani yani yine oradan başlamış değil mi?
Ya ben o anahtarı tutamıyorsam zaten o adama komut veremem ya.
Kol gücü lazım değil mi?
İddia
Çarkçım, buradan bir mürettebat konuşuyor üç çıkar mı?
Ben Türkçem
Valla üçüncü bölüm,
Hani
o kadar gelişmemiş.
üçüncü bölümü çekeriz valla.
bir, iki, üç.
Çıkar abi.
Çıkabilir bilmiyorum.
Ona yapımcı karar versin.
Tamam.
Abi bence çıkar.
Yani de şimdi yapımcı var orada.
Biz sözünü aldık o zaman senden abi.
Çarkçıbaşı gelsene.
Ya muhabbet on numaraydı ama her tarafını çekecek kadar değildi. Çünkü biraz sansürlüydü. Zabitan salonu burası. Ayda. Motor Vessel Derya Aytekin. Allah selamet versin, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Neyse küçük bir ziyaret oldu diğer gemiye. on numara abiler var. Biz yine işimizin gereği orada çarkçıbaşı, ikinci çarkçı, ikinci kaptandı diğer Azeri abi. Bir sohbet ettik, muhabbet ettik. Güzel oldu. Geri gemimize dönüyoruz. Kendi evimize geri dönüyoruz. Taner Kaptan'la beraber. Gemiye çıkmadan son bir bilgi daha vereyim. Şurada bakın ne yazıyor. E R. Yani Engine Room. İşte bizim çalıştığımız makinacıların çalıştığı kısım aslında şu alt kısım. Bak. Gemi battığında, yani gemi biraz daha yüklendiğinde, kıçlandığında suyun altında kalıyoruz. Çalıştığımız o gösterdiğim makine dairesi var ya. Şu an biraz daha tam dolu olmadığımız için yukarıda, çok da kışta olmadığımız için. Ve o çizgi de, şuradaki çizgi de makine dairesinin bittiği yeri gösteriyor. Yani o çizginin gerisi makine dairesi. Ve burada makine dairesi bitiyor. Yani geminin bordasından makine dairesinin nerede konumlandığını bu işaretler, şablonlar sayesinde görebiliyoruz. Aa, şansa bak, gemi kalkıyor.
Ha, öteki gemi gelecek herhalde demek.
Gemi manevra yapıyor. Tam yanından geçerken şans. Gemi yanaşırken pilot, kılavuz kaptan geliyor ya. Ayrılırken de aynı şekilde kılavuz kaptan geliyor gemiye. Dışarıda da böyle palamarcılar oluyor. Onlar da manevra esnasında halatları bırakıp denize bir şekilde de gemiden çekilip gidiyorlar. Kırlangıçta da kılavuz kaptanla süvari durup işte dümenin başında o anki duran vardiya zabitine ileri yol, geri yol, işte iskele sancak kaç derece yapılması gerektiğini söyleyip talimat veriyorlar. Palamarcılar da halatları verdikten sonra gemi limandan ayrılıyor. Orada da bir tane romorkör var. O da manevraya yardımcı oluyor. Buradaki palamarcı da bir hanımefendiymiş. Bir tane romorkör de orada.
Tamam. Görüşürüz. Tamam mı? Kendine iyi bak. Allah.
Çok Allah'a emanet.
Suat Bey kendinize dikkat edin.
Ben de sana Ha, ben gelirim Harun, bir de bunu indireyim geliyorum.
Her şey için sağ olun. Allah selamet versin. Bak yine aynı araba.
Gel buraya gel. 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 Helal et abi.
Sağ ol, sağ hakkını helal et. İnşallah görüşürüz de.
İyi dikkat
Gelen gemilerde görüşürüz. Harun, gözlerinizi öpüyorum hepinizi.
Abi hakkını helal et.
Dur daha sene.
Hamınızı gözlerinize öpüyorum. Harun'un kanalına abone olun.
Eyvallah abi sağ olun.
Gel buraya gel.
Evet.
Reklamını da yaptı.
Ee, reklamını da.
Vallahi yollar.
Sağ ol abi. Yolunuz açık sağ ol.
Görüşürüz inşallah.
Bana çarptı.
Oho.
Görüşürüz inşallah. Sen bana abi sana bir ricam olacak. O benim. See you later then maybe. Sağ olun inşallah görüşürüz. Sağ olun. Görüşürüz.
Abi bütün Azerbaycan'da bizden de selam gönder.
Sağ ol. Bütün Azerbaycan'a salam.
<laughs>
Türkiye'ye her yere. Sağ ol. Gel sen sevgilim.
Sen ver onların iyisi olan. Ben giderken ben giderken peşimden böyle geleceksin mi?
Ben iktidar, o muhalefet.
Nasıl ya şeylik yapıyorlar.
Sen, sen giderken gözyaşları dökeceğim ya.
Ay kıyamam.
Evet.
Ay.
Bu adam da bundan sonraki sefer ya planlanan o. Planlanan o. Şimdi Rüstem abigil gitti, Suari gitti. Sen de onlarla birlikte gelmiştin değil mi?
Evet evet.
Kaç ay olmuştu onların?
on bir ayı geçti abi.
on bir ay.
on bir buçuk ay.
on bir ay.
Tabii canım.
Temmuz'dayız. on bir ay. on bir ay oldu diyelim.
on bir ay on gün.
on bir ay oldu diyelim.
Tabii.
Sen on bir ay on gün, sen de bir on beş gün daha devam edeceksin.
Ben seneyi devireceğim ya.
Tam bir yıl. on iki ay.
Aynen. Bayağı bu adam bir senedir gemide olacak neredeyse ayrı
Abi şuraya bir şey yapsana. Gemiye gelmeden önceki bir fotoğrafımı koyalım.
Çok da belli olmuyor ama.
Ya şu beyazlar falan getireyim.
Şey, beyazlar siyahlaştı onları mı diyorsun?
Ha o muhabbet.
<laughs>
<laughs> Ne yatıyorsam burada.
Yok estağfurullah.
Ya bir de şöyle bir şey var abi. Çalışan insan böyle bir tempoda bilmem ne çalışan insan ister istemez kilo veriyor.
Evet.
Mesela Harun abi sen bir üç dört kilo verdin.
Harun üç dört vermedim kanka. yedi verdim.
yedi verdin.
yedi verdim.
Şey aşçıbaşım on kilo vermiş.
on üç.
on üç mü?
on üç net.
on üç.
Ha, ama onun vermesi gerekiyordu
Survivor'dayım şu an.
O
biraz da.
Şu an
ihtiyaçtı da neyse.
Değil mi?
gerçekten yüz üç geldim. Şu an net doksan.
Net.
Net doksan. on numara olmuş.
Abi işin şeyini anlatacağım. Ben gemiye geldiğimde yetmiş dörttüm. Şu an yetmiş beşim.
Ya bir kilo almışım.
Bir de iddiaya girdik. Ben gemiye geldim, ilk zamanlar iddiaya girdik.
Evet ya.
Dedi ki ben kaç kilo vereceğim dedi.
altmış sekize düşecektim.
Gemiden inene kadar altmış sekize düşeceğim dedi. Ben düşemezsin, o düşerim dedi. Nesine girelim? Türkiye'ye gittiğimizde güzel bir yemeğine girelim dedi.
Güzel bir yemek derken şeyde derken de C Z bura.
C N Z güzel bir yemek derken bayağı C Z N Burak ya da Nusret falan. Sonra biz onu çiçek pasajına çevirdik Beyoğlu'ndaki.
Çiçek pasajına çevirdik.
Adamın on günü kaldı. on günde de sen zaten on kilo verebileceğini düşün.
Sonra.
Artık o on gün, o
O kadar planlı şey kabullendim ki şeyi.
on on beş gün sonra o da inecek Casablanca'da. Ondan sonra ben de ondan bir iki ay sonra büyük ihtimal inerim. Türkiye'ye gittiğimde artık borcunu öderken de bir videosunu çekerim. Az önce video çekerken rıhtımda bir anda bir tane araba geldi buraya. Geminin hemen önüne. İşte buranın liman otoritelerinden asker bir adam görevli. Bir anda kesti. Biz orada konuşurken işte bir şeyler söylemeye başladı. Ben de ne diyorsun falan dedim. İşte çekme mekme gibi bir şeyler söyledi. Ya ben de dedim ki seni çekmiyorum. Burada biz üçümüzü çekiyoruz. Kamera da GoPro. Küçücük, elimdeki şu an kullandığım. Seni çekmiyoruz. Hani kendimizi çekiyoruz diyorum. Kamera da o an bana dönük yani, arkadaşlarla bana dönük. Adam önümüzde. Yok dedi, arabadan çıktı. Geldi böyle geldi. Hayır hayır, elime kameraya atladı. Ben de kamerayı vermedim. Tuttum sıktım. Hala zorluyor. Bırakmıyorum, ver dedi. Vermen lazım, zorunlu falan filan derken çat diye aldı elinden kamerayı. Atladı arabaya. Dedim nereye gidiyorsun, ver falan filan demeye kalmadan adam arabaya bindi gitti. Bizim, <laughs> bizim de gemi işleriyle gemimizde burada acenta gibi ilgilenen bir tane Felix var. Tamam dedi, sakin ol falan dedi. Alacağız malacağız şuradalar falan gibi bir şey söyledi. Onun ardından tabii biz bir şok olduk lan, ne oldu ne bittik. Adam kamerayı elimden aldı gitti. Bir de önceki görüntüler falan da var içinde. Bir daha adam geldi kapıya, dedi ki benim ofise gelin şuraya. Ofis dediğimde hangara gelin. Bizim acentayı aldık Felix'i. Ben, Taner Kaptan, Felix gittik. Adam işte burada kameralar var. Ee, niye çekiyorsun? Beni çektin falan. Dedim ki seni çekmedik. Hatta gel görüntüleri inceleyelim. Sen yoksun bile. Yok dedi, burada kameralar var, bunlar yasak falan. La elimdeki de küçücük kamera. Şöyle bir kendimizi çekiyoruz. Böyle tutup kendimizi çekiyoruz. Ondan sonra işte dil anlatmaya çalıştık. Olmaz dedi, ceza yazacağım dedi. Şorpasını getir. Bilmem ne, sana ceza yazacağım falan. Ben gülüyorum. Bir de böyle sinirli, kaşları çatmış, hiç şey yapmıyor, poz vermiyor falan. Adam yok dedi. Getir şorpasını dedi. Şorpas dediğim işte buraya da geldiğimizde gümrüğün falan bize verdiği bir kart. Bilgilerimizin olduğu. Dedim yanımızda yok. Yanımda yok yani, getirmedim. O zaman dedi başka türlü halledeceğiz gibi falan filan lafı getirip olayı para istemeye getirdi. Felix'e söyledi, para verecekler dedi. <laughs> Ondan sonra bir anda gülmeye başladı. Tamam dedi, bir kere dedi alayım dedi, götüreyim kamerayı. Eve gideyim bir dışarıyı çekeyim falan, sonra sana bedavaya vereceğim. Ufak bir para vermeniz lazım dedi.
Akşam akşam böyle adama rüşvet kaptırdım birazcık. Mecbur. Mecbur. Bana da bir sürpriz oldu. <laughs> İlk defa böyle bir şey yaşadım. Bana da ders oldu diyeyim. Öyle her zaman da elinde demek ki kamerayla böyle yerlerde de dolaşmayacakmışsın. En azından Afrika ülkelerinde dolaşmayacakmışsın. Çünkü adamlar zaten para almaya, senden birazcık para koparmaya yer arıyor. Pazarlıkla adama ufak bir miktar ücret verip, yani kendi kameramı adamdan aldım. Ee, görüntülere bakmadım. Görüntüler çıktı mı o an elimden aldığında falan vardı. Bu konuşmaları yaparken zaten görüntüleri atarım. Gösteririm. Hayır, adamlar da ayrıldı, tam onların ardından konuşuyorduk falan derken saçma sapan bir olay yaşandı. Sistem abiler de gitti. Yeni personel katıldı. Biz üç dört gün daha bu limandayız, Abidjan'dayız. Çünkü durmadan yağmur yağıyor. Şu anda yağmur yağıyor. Haliyle yağmur yağdıkça ambarlar kapatılıyor, yüklenen yük ıslanmasın diye. Ambarlar kapatılıyor. Yeniden yağmurun durup yüklemeye başlanılması bekliyor. Ama burada da yağmur bayağı bildiğiniz saatte bir yağıyor. Yani yağmur yağıyor, kapatılıyor ambarlar. Bir saat yağıyor. Ondan sonra açılıyor. Yeniden bir yükleme başlıyor. Bir saat sonra bir daha yağıyor. O yüzden yükleme süresi çok uzun. Biz de galiba bayrama kadar kalacağız. Bugün ayın on yedisi, on yedi Temmuz. Ee, bayrama kadar buradayız. Burada da bayram günü tatilmiş bu arada. Buranın insanları çoğu Hristiyan ve Müslüman olduğu için burada da e, Kurban Bayramı bir resmi tatil olarak geçiyor ve o gün işçilere izin veriyorlar. O yüzden o gün yükleme olmayacak. E, benim de bugün itibariyle gemide sekizinci ayım başladı. Artık biz de buradan Casablanca'ya, oradan da sefer nereye olur bilemem ama bir daha iki üç ayımız daha var. Eylül, Ekim'e kadar gemideyim büyük ihtimalle. Tersanemiz olursa, gemi tersaneye giderse tersanede de kalmak istiyorum. Bu tersane görüntülerini de çekmek istiyorum. Gemide olduğumuz sezonu Ekmen Trans'la kapatacağız. Gemiden indikten sonra da yine denizcilikle alakalı, aynı zamanda denizcilikle alakası olmayan videolarda çekmeyi düşünüyorum. Bu arada da yaklaşık on bin beş yüz abone falan olduk. Son şarkı videosunu atmıştım. Onda dokuz bindim. Bir anda böyle bin beş yüz falan takipçi geldi. Onlara da teşekkür ederim. Sonunda çok istediğiniz şarkıyı da silah zoruyla da olsa küfür etme seviyesine gelmeden paylaştım. Kötü mü diyeyim, iyi mi diyeyim bir haber daha var. Artık bir şarkımız daha var kanala ait. Umarım onu da seversiniz. Onu da Batuhan yaptı. O söylüyor. Ben çok beğendim. Hatta bu, o şarkıyı da şimdi bir inceden vermeye başlayalım bu video sonuna. Sizlere de veda edelim. Bir sonraki videoda görüşürüz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Allah selamet versin.
Dalga vurur, çarpar bize sanki hayat. Salla bunu diye düşünemem ah kafam inan sağa sola vurur. Dümenim yok ama inan ki derdim var. Hayatım yok, bana denizler ağlarlar. Ulaşmak istedim indi yelkenleri. Kanım kalmadı, sen bir adım gelmedin bana.
Üzüldüm ama dost destekledi. Yıkılmadım, değişti isteklerim.
Hamınızı gözlerinize öpüyorum. Harun'un kanalına abone olun.
Eyvallah abi, sağ ol.
Bak çarpar dalga, işler sarpa saracak ama ben bu yolu bilip de geldim. Bak çarpar dalga, işler sarpa saracak ama ben bu yolu bilip de geldim. Dalga vurur, çarpar bize sanki hayat. Salla bunu diye düşünemem ah kafam inan sağa sola vurur. Dümenim yok.